Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, otobüs oyunu e, oynayacağım.
Vuu. Öcü.
E, bir tane de çekmiştim bundan zaten. Yanımda Eren var, bir de Ensar var.
Öcü.
Yani bir sus azıcık ya.
Öcü.
Ya bak bir sus ya, Allah Allah arkadaşlar, bu manyak ya.
Öcü.
E, Ensar'a Ensar'a da yeni bir kanal açtık.
Bunda kafada var biraz.
Ensar Yıldızhan diye abone olmayı unutmayın ona da. Şimdi seferlere gelip hemen şey yapalım. Ee, böyle bir hangi yere gitsek acaba? Şöyle Rize ve Trabzon. Şimdilik Rize ile Trabzon'a gidelim. Rize'den Trabzon'a. Şöyle bir tane altın verip hemen başlayalım. Şöyle başla. Arkadaşlar bu otobüs oyunu yani seviyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Bu otobüs oyunundan daha fazla çek diye. Çünkü ben seviyorum yani. Abim de oynuyor. Hatta abim bunu çok oynuyor benim telefonda. Şimdi otobüsü çalıştıralım. Dur lan, istop ettim yanlışlıkla. Açacak sesini vereyim. Şarkı da açabilirim çünkü bunda şarkı açılıyor ama telif yeriz şarkıdan, o yüzden Te telif işte.
Nasıl telif?
Ha, telif.
O ne ya?
Oğlum telifin ne olduğunu ben ben de bilmiyorum ama telif yiyorum. YouTube kanalım herhalde bir şey oluyor YouTube kanalında.
Nasıl olmaz?
Olur.
Bu
Oğlum sen e, YouTube'da telif e, nasıl ne oluyor, telifte ne oluyor diye gidip yazarsan YouTube kanalında bir şey oluyor diye bir şey çıkar işte.
ne olur?
Belki kapanabilir.
Yeniden açarım.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Hmm. Yeniden nasıl açılıyor acaba?
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Oyunda yapınca.
Açılır.
Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Hmm. Mavi maskara kalsın düşüyordu.
Yo, düşmüyordu ki. <laughs> E, arkadaşlar Ensar'ın o bir tane oyun yükleniyor şu anda.
Rota oluşturuldu.
Şeyi videosu pardon. Hop.
Bakıyorum da videoya gelince çok saygılısın. Gerçekten öyle mi?
Ne küfür oğlum ya.
Arkadaşlar, arkadaşlar Eren bayağı pis bir konuşuyor. Tam bu temiz
Lan.
E, Eren bir şey söyle. Bunu söylediklerini aldırış etmeyin arkadaşlar.
Sağa dönün.
Yazık.
Kimin?
Eren'in.
Evet arkadaşlar ya, Eren'in söylediklerini aldırış etmeyin ya.
Orası.
Aha. Oğlum polise çarpmışız lan herhalde.
Ceza yedin lan, senin gibi sürücü olmaz.
Ama ama seksen dört lira yedik sadece.
Senin gibi sürücü olmaz lan.
Asıl senin gibi sürücü hiç olmaz oğlum.
He, ben en azından güzel kullanıyorum.
Ya he he kim?
Senden daha güzel.
Ya he he.
Hı. Tamam lan, bir gün oynarız seninle.
Arkadaşlar Arkadaşlar Eren'in söylediklerini aldırış etmeyin.
Bununla söylediklerini aldırış etmeyin. Bu gerçekte saygılı değil.
Yo kim de
Sus.
bak oğlum.
Niyazi. Arkadaşlar bunun lakabı da Niyazi.
Yo benim lakabım yok ki.
<laughs> Var Niyazi bunun lakabı.
Ya he he.
Oha. Bu araç mükemmel yazmış.
Düz devam edin.
Evet. Ona lan Eymen ağlıyor. Niye? Lan Ensar dur. Kaza yaptıracaksın manyak çocuk. Ya bir dur Eren ya Allah. Allah belanı vermeye. Eren, Eren senin yüzünden kaza yaptım ya.
Bak gene küfür etti. Bir de aldırış etmeyin diyordu. Bak bela okudu biliyorsunuz mu? Siz asıl bunlara inanmayın.
Hayır Allah belanı vermeye dedim. Versin demedim. Vermesin, vermesin dedim.
O da bela okuma.
Ama vermeye dedim.
Hayır, o da bela okuma.
Yo bela okumadım ki.
Okuma. Sen öyle bil.
Ya he he sen, sen, sen sanki çok biliyorsun. Buradan benzin alalım.
Sen beni didik didik ara.
Bu kadar mı oğlum?
Bir kere küfür ettim bu değil.
Bak arkadaşlar siz bu Eren'in dediklerine inanmayın. Bu montaj yapıyor. Yalan söylüyor oğlum bu ya. Eren bir de çok yalancı.
Heh. Sana ne de?
Bir gün bir, bir, bir gün bir şey diyor, ondan sonra diğer gün yapmıyor. Evet arkadaşlar, Eren gitti. Birazcık da Eren'den kurtulduk ya. Eren çok boş yapıyordu değil mi Ensar?
Birazcık boş.
Evet birazcık boş yapıyordu. Yalnız bu ara bu otobüs oyunu da fena yani, güzel ya.
Benim arabada bu arada Wi-Fi bağlantısı var arkadaşlar. Ensar da şu anda bir tane bir şey e, yapıyor.
Tamam, buradan nasıl video çekeceğim ben? Bir dur.
Tamam. Hemen öyle şey yapmıyor ki. Şimdi video mu çekeceğim?
Sağa dönün. Böyle yapınca hemen ha. Böyle izin vermeye basıyorsun.
Dur, hayır ondan değil.
Bak sonra
Dur. Şunu kapat, bak şunları kapat. Kapat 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 kapat. Arkadaşlar azıcık bekleyin. Şuna basıyorum.
bastım.
Bas. Dur dur. Gelmedi.
Hmm,
Silme bak onu. Yoksa video çekemezsin ondan. Arkadaşlar fena oldu yani bu da. Ben bunu sefere tamamladım mı videoyu bitireceğim arkadaşlar ya. Şöyle birazcık hızı arttırıyorum. Şöyle yüz ona getirdim.
silip de yeniden yüklesene.
Hı. Ben bilmiyorum. Buradan mı gideceğim? Dur lan. Ben buradan gitmeyeceğiz. Allah.
Ne yazıyor?
Ara, arabaya çarptım lan yanlışlıkla.
Ne yazıyor buna?
Asıl yakaladı. Yükle.
Sağdan çıkın.
Sağdan çık. Allah Allah Allah, devrilecek otobüs, devrilecek. Arkadaşlar ben bunu bir tane bir kere çektiğimde üç kere kaza yapmıştım. Bir tane bir tane kazamda bariyerlerin üstünden hoplamıştım. Arkadaşlar artık videoyu bitiriyorum. Ee, çünkü yeteceğiz biz, o yüzden bitiriyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, Ensar'ın da ve Halil'in de görüşürüz. Bay bay.